Guide. Bu Benton'da bu ne? Leader Speech, Work Drive, Combat, Machine Battle, Leader Speech Trial. Must be an Arcanist. Bere istiyor. Lider yapalım mı? <laughs> Bir şey diyeceğim ya. Bizim bir rol vardı. Bilim adamcı rolü vardı. Yok mu artık? Ha yok. Mining Specialist var. Mining. Tamam, birine Mining Specialist yapsak ya. O artık Mining Specialist olsun. En iyi mine yapan kim abi? Oo, Manhunter Pack geliyor. İnanmıyorum. Ne geliyor ama? Ne bunlar? Aa, Husky köpekleri. Ama kuduz olmuş, çıldırmış Husky köpekleri bize saldırmaya geliyor. Kuduz olmuş ve çıldırmışlar. Ve güzel silahı olan pek adamımız yok. Falcon, T K, Ambrosia, Get Ryamas, Mario. Şunlar abi. Okay. Başlasın, nereye gidiyorlar? Kuduz olmuşlar. Bak bak bak, hareketlere bak. Altta duruyorlar. Ee, daha uyumuyorsunuz değil mi? Saat daha yirmi iki. Bir gelin abi. Bak buradan bir vuralım. Bir dışarı çık bir. Free loot. <laughs> Aynen. Tabii ölmezsek o da. Hah geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Kapıya yakın dur. Kapıya yakın dur. Geldi. Lan kime vur? Aa! Buna niye vuruyorsunuz? Buradaki sıçan... Aa, bir tane sıçan vardı, hatırlıyor musunuz? O sıçan işte o. İyi vur, iyi vur. Nasıl geliyorlar? İçeri geri gir. Gir. Gir, gir, gir. Kapat. Allah kahretmeye. Tamam bir dakika. Ee, oh no. What is happening? Ambrosia, sen bunu şu an şey yapıyorsun. Okey. Bizi tanklıyorsun. Okey. Öldü. Peki. Doğru, geçirmediler. Peki. Oldu. Hadi gidin ne yaparsanız yapın bakalım. Doğru, onları alıp şimdi yemek yapacaklar, yiyecekler. Ama çürümüş halde olanı koyacaklar. Nasıl çabucak çürüdü bilmiyorum. Rotting diyor. Herhalde hastalıklıydı. Scaria diyor. Nedir bu? A disease. Hastalıklı olanı koydu direkt, gördün mü? Bir hastalık vardı orada. Ramos ne yapıyor?
Bilmiyorum. Dinlenmeye gidiyormuş. Keşke sen olsam. Ben olsam. Olsan. Neden? New World oynadın mı hiç? Tabii oynadım. Kamodi hoş geldin. Oynadım oynadım. Ben New World'un yayınlarını bile yapıyorum. Sabah vardı ancak bir işim çıktı. Ona gittim geldim. Yarın New World yine oynarız. Sen gel. Bir şeyler saçtı. Ha, kusmuştur o. Left arm. Kusmuştur herhalde, bilmiyorum. Hastara değil ama. Saçtıysa kusmuştur herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Kusmuk var mı? Bilmiyorum. Yapmıştır bir şeyler. Hah, Benson bunlarla konuşuyor. Bak. A sıfır altı yaptı. Owl'u bizim tarafımıza geçireceğiz. Owl'u bizim tarafımıza geçireceğiz. Bizim kolonistimiz olacak. Az kaldı. Çok az kaldı. Güzel. Bunların mutluluğu ne alemde? Hani burada uyuyorlar ya bunlar. Impressive Barracks. İyi, çok fena değil. Bunları bizim oda yapmamız lazım. Çünkü içlerinden biri katılırsa odasına girsin güzelce. Bak burayı delelim. Ee, del abi şöyle. Minnacık bir oda olacak burası ama sağlık olsun. Hiç yoktan iyidir. Minnacık bir oda. Yani uzun bir oda olacak daha doğrusu. Uzun bir oda olacak. Tamam mı? Okay. Aa, bir dakika ya. Ne odası oğlum? Hayır hayır, orası oda olamaz. Koridor yok oğlum burada. İki saat buradan mı dolanacaklar? Burası koridor. Üçlü koridor. İkili değil, üçlü. Ana koridor. Let's go. Güzel. on mesaj yazıp bin mana coin kazanıyordu yazıyordu. Bana bir şey gelmedi. O belki de tek kişi içindir ya, bilmiyorum. Gelmiştir belki de, kaçırmışsındır. Belki gelmiştir. Belki yüz ellinciye gidiyorsundur. Çünkü on mesaj var, elli mesaj var, bir de yüz elli var sanırım. Belki almışsındır onları. Onları ayarlamıştım da unuttum. Dur bakayım. Onun script'i var bende. Ee, bu muydu? Bakayım. Amount and timers. Wow, bu değil. Cat rewards ha. Buldum. Kaç biliyor musun? on, elli ve yüz elli doğru. on, elli ve yüz elliymiş cidden de.
Bizim Falcon kardeş lazım. Boş kolonist var mı? Var canım. Benton boş. T K boş. Bunların hepsi boş. Fadime hariç bunların hepsi boş. Paso boş bunlar hep. İstediğini seç. Ama bir dakika, bunlar ayrılacak. Yani e, e, kum saati olanlar ayrılacak büyük ihtimalle. Bazıları katılabilir tabii. Benton'a isim verelim. Tamam. Skirt skirt diyor bak gene. Skirt skirt yapıyor. Prison Ludel has been broken by Fadime. Aferin lan Fadime. E tamam, Ludel ne olacak o zaman? Enslave. Ludel. E çık. Ha, daha olmadı. Tamam. Daha olmadı. Bir sonraki konuşmalarında olacak. Var yemez dağdelen. Şey mi? Benton mı? Abi bizim liderimize verdiği isme bak. <laughs> Neymiş? Var yemez dağdelen. Go. Oğlum battım ben Monocoin kazanma uğruna. Oh no. Gitti bütün para. M-Coins yaz da bakalım parana kaç kalmış. Fadime'ye bir şey söyle, arkana yaslan amcam, o halleder. Tabii Falcon'ın kardeşi. <laughs> Adamlara bak. Manhunter Pack. Öldü canım onlar. Mario is pigging out on food. Aa, yemek yiyor sürekli. Oha oradan. Aa, manyak. Ne yapıyorsun? Ha şey oyun oynuyor. Horseshoe pin oynuyor. Peki. Bir dakika, bu hayvanların yiyeceği yemek hala var değil mi? Heh. Bütün hayvanlar baksana tüketmiş buraları hep. Fertilizer şey iki yüz. Tamam, şey yapacağım. Ee, bunların yerlerini e, toprağa eşeleyeceğim. Böylece bakayım şuradaki toprağa da bakayım. O da mı yüz? Tamam. Böylece daha fazla yabani otlar çıkacak. Ve böylece de off. Ve böylece de daha fazla bunların yiyebileceği otlar falan türeyecek burada. Anladın mı? Islah edeceğim buraları. Sadece şurayı yapmayacağım. Tamam mı? Şöyle. Sadece burayı yapmayacağım. Buraları hep böyle ıslah edeceğim. Toprağı şöyle bir havalandıracağım. Anlaştık mı? Şöyle.
Tamam mı? Şöyle. Oh. Hadi bakalım. Yani burada ağaç da ürese, herhangi bir şey de ürese sürekli hızlı üreyecek. Hah, Luda tekrar prisoner'ımız oldu. Süper. Tamam. Sen artık tekrar bizim bir e, kölemizsin. Teyzemiz. Teyzemizi Allah kurtardı vallahi. Bebekler çoğalacak. Tabii çoğalacak. O yüzden hemen bunu yapmamız lazım. Bir an önce. Ve hatta bir dakika. Şunları da toparlayalım buradan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orders, whole things. Bunların hepsini whole abi. Temizlensin hatta buralar. Şöyle bir güzel olsun. Çok güzel. Heh, bir dakika dur. Nasıl Fadime? Hayır. Ee, burası prisoner artık. For prisoners. Burası da colonist. Tamam şimdi oldu. Aa kalp. Dur yakalayayım. Geliyorum. No gitti kalp. Anlak. T F T'den girdim. P C'de değilim. Okey tamam. Anlaştık. Yıldız ekranda olması lazım. P C'de sadece. Anam kalp. Heh. <laughs> Ey. Tamam bizim kimin odasıydı bu? Fadime'nin. Tamam. Biri şu adamı götürsün şuraya. Ambrosia koş Ambrosia. Hadi götürün şunu. Aferin T K. Koş çocuğum. Onu buraya getir. Yer, yerlere de. Wow. H T Executioner. Wow, Executioner. Sen az önce buradaydın Executioner. Hoş geldin. Burada az önce birini e, idam ettin biliyor musun? Burada adak yaptın. Teşekkürler e, takibin için. Hoş geldin. Schwarzer. Ama o bir küfür değil mi ya? Küfür mü değil mi? Almanca bir küfür müydü o? Ben bilmiyorum. Ron, Reen. Yapayım mı? Kimi istiyorsun? Ama bunları yapamayız. Bunlar gidici. Boşta kim var biliyor musun? T K var. Bir tek T K var. Yapayım mı? Yaptım. Oynadığım oyunun ana karakterinin ismi. O zaman tamam. Ne bileyim oğlum ben. Tamam, Reen. Neydi?
Tamam. Siyah demekmiş, tamam. Schwarz değil mi? Schwarzkopf vardı ya. Kara kafa demek hani e, e, saç bakım ürünleri falan yapıyorlar ediyorlar. Okey. Tamam, doğru doğru. Pardon. Ne bileyim. O da Falcon'ın kardeşi olacak. Yapma. No. Dur, yeni birisi katılırsa şunlardan birini değiştiririz. Bunlar sekiz gün boyunca bizle. Kaç gün kaldı? Yok. Yazıyordur şurada gerçi. sekiz gün. Ama kaç gün kaldığını bilmiyorum. Bir yerden bakıyorduk da nereden? Ha bir dakika dur. Bizimkilerin arasında en iyi dağdelen hangisi? Mario. Mario. Mario'yu şey yapsak ya. Aa niye olmuyor? Research Specialist oluyor ama. Fadime olsun. Aa. Ne münasebet. Ha bu başka dinden mi oğlum Mario? Başka dinden oğlum adam. Tosun Mario deliyor dağı. Hangisi nerede? Burada mıydı? Ha şeyi iyi diye diyorsun. Aynen. Ama bizim dinimiz olması lazım. Bizim dinimizden dağı en iyi delen kim? Mining. Ha. Yok ya. Mesela bak var yemezi. Fadime. Dur tamam bir daha bakalım. Dur. Neymiş? Bu var. Lider yok. Bir de shooting yok. Cook, construct, grow, marksman command, shooting skill, shooting accuracy, aiming time, won't use melee weapons. Bir şey söyleyeceğim. Tam zamanlı, tam zamanlı bir koruma alabiliyoruz kendimize. Ama tek yaptığı iş korumak olacak. Anladın mı? Herkese yeterli uyuma alanımız var mı? Mesela bakalım. Ee, nasıl yapıyorduk? Animals. Auto slaughter. Tamam. altı, on iki, on, bak bak kesilecek gördün mü işte? on altı.
Basvan so four, so four Asia, Asu Saga Sonra Hepsi Usaga.
Falcon demiş ki bahçıvan şoföre, şoför aşçıya, aşçı uşağa, sonra hepsi uşağa. Ha Cem Yılmaz. <laughs> Allah'ım ya. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, on üç. Doğru mu saydım ya? Öf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam. on dört, on beş, on altı. Artık herkes içeride uyuyabilir. Wow. Wow. Abandılar. <laughs> Nice. Heh, artık yeme yemekleri. Aa bak kesildi işte, gördün mü? En yaşlısı kesildi. Kaç yaşındaymış öldüğünde biliyor muyuz? Keşke bakaydık. En yaşlısı öldürüldü. Çünkü yenisi doğdu da o yüzden. Yenisi doğup büyüdü. O yüzden. Tabii. Hadi yemek yapalım. Bizim Pemmican dört yüz otuz. Tamam, daha iyi yemek yapabilirsiniz bence artık. Ee, simple meal bitti. Ee, vegetarian fine meal, lavish meal. Carnivore lavish meal. Oh, aman yarabbim. Ne yapalım biliyor musun? Sadece etten mi yapabilirim diyor. Tamam. Fine meal. Fine değil. Lavish en iyisi değil mi? Aynen. Lavish en iyisi. Hadi en iyisini yapmaya çalış. Cook lavish meal. Dört tane. İlk önce bunu yapmaya çalış. Olacak mı acaba diye. Bir dene. Kaç tane yap biliyor musun? elli tane olana kadar yap. Sonra dur. Sonra otuzda bir daha başla. Animal products. Tamam. İnsan eti yap ya, ne olacak, ye. Biz yiyoruz ya işte. Bir şey olmaz. Insect meat. Aslında bizimkiler insect de yiyor da neyse, böcek eti falan da yiyorlar. Tamam. Bunu kopyala. Yapıştır. Tamam. Sonra bir tane daha. Bu da az şeyimiz varsa onlarla yapsın. Bunu da elli tane yap demiştik. Will you have elli tane. Dur. Kaçta başlatmıştık tekrar? otuzda mı? otuz. Meat'ten human meat de okey. Tamam mı? Bunu yapmak için ne lazım? Cooking skills sekiz lazım. En az sekiz olsun. Burada da en az sekiz olsun.
sekiz. Bu da tamam olması lazım. Okey. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir yemek yapsınlar. Tabii farklı farklı birkaç şey üretmem lazım onun için. Ee, tamam. Hay grass mi bu? Bak.
Benim A D M Ersan Kuneri Piano Qmuyum Ben.
Aa, owl. Benim adım Erşan Kuneri. Bir şeyci miyim ben demiş. Tabii yine şeyden, Cem Yılmaz'dan. Bu arada bizim e, e, işte kolonimizi katmaya çalıştığımız bir şey vardı ya. Derler ona. Bir e, mahkumumuz vardı. O mahkum artık bize katıldı. Adı da Owl. Artık bir isim daha verebilirsiniz. Aa, Osman! Şeyin e, Owl şey demek ya, baykuş demek ya. Baykuş girmişti. Kimin kimin banyosuna baykuş girmişti ya? Osman koyalım oğlum adına. Hem de bedavaya koyalım. Kimin kimin banyosuna baykuş girmişti bizim yayında? Bizim yayınımızda birisinin bal- banyosuna baykuş girmişti. Carryvax. Carryvax. Tamam, Osman. Osman. Adına Osman koymuştunuz ya. Bedava. Hadi al. Osman Carryvax. Tamam mı? <laughs> Carry'nin Osman. Nice. Bizim Osman banyoyu işgal ettiydi. İşte bak, bunun adı Owl'du, artık Osman oldu adı. Let's go. Bir dakika, Osman'a yatak yok mu abi? Yatak yok. Yazık. Prisoner'ımız yok ya. Osman sen, sana bir oda yapalım Osman ya. Dur. Ee, bir dakika dur. Zaten şöyle yukarı gideceğiz ya. Oha, elephantlar mı katıldı? Ya. Kaç tane katıldı bana? Elephant. Bir tane mi? Bir taneyse olmaz o iş. Ben keseceğim bunu. Ben istemiyorum elephant. Kesiyorum bunu ben. Elephant istemem. İki tane olsa belki ama çok yemek yer o ya. Bizim hayvanlar ne alemde? Ne yiyor bunlar? Food. Siz ne yiyebilirsiniz? Diyetiniz ne? İyi, her şeyi yiyorsunuz. Aferin. Yani, vallahi Planet Zoo döndük. Ama baksana ne kadar güzel işe yarıyor, gördün mü? yüzde iki yüz fertilizer. Bunlar da otçul olduğu için bol bol yemek yiyorlar. Bunlar güzel yemekler yapıyor. Bak, lavish meal, bak olabilecek en iyi yemek türü. Lavish meal. Her şeyinden var. Onları mutlu eden bir yemek türü. Mesela yiyen birini görelim. Sen zehirlendin mi? Oğlum ben o kadar övdüm ya bunu. Niye zehirleniyorsunuz? Ha yok, on iki işte bak. eight lavish meal. on iki. <laughs> Bebişe bak. Aynen. Baksana gidiyor. Minnak. Ne? Uh, Duel of Suffering. Oh. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bizde üç tane e, köle var ya. Bak oylamaya sunacağım, tamam mı? üç tane köle var ya. Öncelikle soru soruyorum. üç tane kölenin iki tanesini... Dur bakayım kaç tane? A duel. Bir dakika, kaç tanesini <laughs> oluyor? Bir bakayım da bir. Oğlum bizim var yemez miydi bu? Liderimiz vardı bir. Why? Bir dakika. Şunu niye yapamıyoruz ya? Ha bu bu. Ha dur. Ha. Tamam. Tamam. <laughs> Hemen öldür diyorlar ya. Hayır dur soracağım. Ee, iki tane şu ha o üç tane köleden altı sarı isimli olanlar köle oluyor. Üç köleden hangi iki tanesini birbirine ölümüne savaşa zorlayalım? Veya zorlayalım mı? Böyle bir şey yapalım mı? Evetse hangileri? Hoş geldin L G Frost. Hoş geldin. Aleykümselam. Falcon'un kardeşi. bir v, aynen bir v bire çıkaracağım. İstiyorsunuz mu? Sondaki iki tane yani Flea ve Zorkun. Yani istiyorsun. İstiyorsunuz yani hayır diyen yok. Cidden de savaşsın mı istiyorsunuz? Hepsini dövüştürelim. Oha. Tamam herkes evet diyor o zaman. Flea ve Zorkun diyorsunuz. Okey. Yazık. Ludeli kimse savaştırmak istemiyor. Kurtuldu ya bir. Peki. Hem istiyorsunuz hem de onu istiyorsunuz. Tamam. Flea ve Zorkun istiyorsunuz. Abo. Speaker Osman. Ee, ama lider istiyor. Duelist dies. Weapons used. Expected quality. Bir saniye. Bizim lider kimdi ya? Var yemez bizim lider. Ne? Only a neo sheet can... Oh. Nasıl lider present? Present işte. Ama bu dinin lideri değil mi bu? Bizim liderimiz yok ya. Ben şimdi fark ettim abi. Bizim liderimiz yok. Bu ne mesela? Bak. Bizim adam akıllı liderimiz yok. Lider ne rolü yapıyor? Bak gördün mü işte lider. Bak. Ne istiyor? Artanist bere istiyor. Lider speech. Tamam. Çok iyi konuşan birini istiyorum. Onu lider yapacağım.
Şimdi. Warden tamam. Var yemez. O zaten bir rolü var. Fadime. Let's go. Fadime lidersin. Bak yeni geldi kadın lider oluyor ya. Let's go. Exochrome Eater. Güzel. Ne diyor? Peki. Problem. Ama bir tane bere yapalım. Bu bereyi takmak istiyor. İnsan derisinden bere yapalım mı? Abo. Bunlar şeyci ya, insan yiyip duruyorlar ya. Nerede bere ya? Gözüm görmüyor. Pants. Saat kaç bu arada ya? on mu? Bere nerede oğlum? Beret yazması lazım. Authority cap. Bence yok burada bere mere. Bir dakika. Bunu, bu ne giyiyor? Slave collar. Tamam. Çok fazla yormayalım. Son zamanlarını iyi yaşasın. Vallahi ya. İyice yaşlandı. Bir dakika, bence bereyi... Dur. Noble Apparel. Aa bak gördün mü? Noble Apparel. Tamam. Bunu yapacağız. Bu. Bere burada çünkü. Bunu research yapın bakalım amcam.